İki Akıllı Keçi. İnat Yok, Akıl Çok. Yazan Cihan BAHADIR. Resimleyen Evren SAVAŞ. Seslendiren Simay ŞENERMEN. Uzaklarda bir yerlerde, dağların arasında iki şirin köy varmış. Bu iki köyü birbirinden ayıran derin bir nehir varmış. Bu nehrin sularında balıklar yüzer, köylüler de tarlalarını sularlarmış. Bu köylerde yaşayanlar birbirine ulaşmak için dağın etrafını dolaşmak zorunda kalıyormuş. Sivri boynuz şeker mi şeker bir keçi. Hoplayıp zıplamayı çok seviyormuş. En çok sevdiği arkadaşlarından biri de karşıdaki köyde yaşayan uzun sakalmış. Karşı karşıya geldikleri zaman birbirlerine me deşerek adeta şarkılar söylüyorlarmış. Bir gün yine nehrin iki yakasında karşı karşıya geldiklerinde uzun sakal çok öfkeli ve gergin görünüyormuş. Sivri boynuz sormuş.
Me!
Ne oldu arkadaşım?
Ne bu hal?
Uzun sakal,
Ne olacak? Sıkıldım artık. Bir araya gelip oynayamıyoruz. Sürekli bağıra çağıra anlaşmaya çalışıyoruz. Biz hiç kavuşamayacak mıyız?
Sivri boynuz,
Haklısın. Ben de senin yanında olmayı çok isterdim.
Köyde yaşayanlar da iki köy arasındaki mesafeyi iyice dert etmeye başlamışlar. Bazı acil ihtiyaçları birbirlerinden karşılamak zor oluyormuş. Hepsi bu duruma bir çözüm aramaya başlamış. Ve sonunda derenin üstüne iki köyü birbirine bağlayacak bir köprü yapmaya karar vermişler. Sivri boynuz,
Me! Yaşasın! Beraber oynayabileceğiz.
uzun sakal,
Me!
Canım arkadaşıma kavuşuyorum.
Koşarak birbirlerine doğru gelmişler. Köprüde birbirlerine yaklaşırken biraz korksalar da bugün onların en mutlu günüymüş. İki köyün halkı da merakla onları izliyormuş. Onları bu kadar mutlu görmek insanları hem sevindiriyor hem de keyiflendiriyormuş. Köprü tamamlanınca buna en çok sivri boynuz ve uzun sakal sevinmiş. Fakat köprüyle ilgili özel bir durum varmış. Coşkun akan bir dere olunca köprünün güvenli olması için dar yapmışlar. Böylelikle köprüden aynı anda iki kişi yan yana geçemezmiş. Sabırlı davranıp sırayla geçmek gerekiyormuş. Bizim iki arkadaş keçi birbirlerini köprünün iki yanında gördüklerinde mutluluktan deliye dönmüşler. İkisi de sevinçle leşmiş.
Me.
İki arkadaş karşı karşıya geldiklerinde önce mutlulukla leşmiş, koklaşmış.
Me.
Ama sonra köylüleri de şaşırtan bir durum olmuş. Birden leşmeleri öfkeli gelmeye başlamış.
Me.
Herkes kulak kesilip daha dikkatli dinlemiş. Gözlerini dört açıp merakla izlemiş. Sivri boynuz,
Çekil yolumdan da geçeyim. Karşı tarafı merak ediyorum.
uzun sakal,
Asıl sen çekil. Ben daha çok yol geldim. Hem ben daha çok merak ediyorum karşı tarafı.
ikisi de arkadaşlıklarını ve hoşgörüyü unutmuş. İki keçi kavgaya tutuşmuş. Öfkeyle toslaşıp durmuşlar. Köylüler de endişelenmeye başlamış. Ama köprüye gidip onları ayıramıyorlarmış. Seslenip uyarmaya çalışmışlar. Ama bizimkiler öfkelerinden kimseyi duymuyormuş. Bu toslaşmanın sonu çok kötü olmuş. İkisi de dengelerini kaybedip suya düşmüş.
Köylüler bunu tahmin ettiklerinden dere kenarlarında hazır bekliyorlarmış. Balık tutmak için kullandıkları ağları uzun sopalara geçirip keçilere uzatmışlar. Bizimkiler önce telaştan sopaya tutunamasa da ağlara dolanınca sopayı da yakalamış. Köylüler onları kurtarıp nehir kıyısına çekmiş. Ama çok da kızmışlar. Neyse ki bizimkiler derslerini almış. Biz iki inatçı keçi. Olduk artık iki akıllı keçi. İnat aklı kör eder. Doğruyu herkese uzak eder. Sıramızı bekledik, köprüden geçtik. Hiç vazgeçmedik oyun saatinden.